Kalenin bedenleri yar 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 yandım. Kalenin bedenleri yar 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 yandım. Koy verin gidenleri şinanay yavrum şina şinanay. Koy verin gidenleri şinanay yavrum şina şinanay. Hopa şinanay şinanay. <laughs> Selamun aleyküm. Merhaba arkadaşlarım. Nasılsınız? İyisiniz? Dedim videoya böyle bir neşeli bir başlangıç yapayım. Epeydir video yapmıyorduk. Dedim hadi arkadaşlarımla tekrar bir görüşeyim. Motivasyonumuz iyi. Çok sevdiğimiz bir linyedeyiz M29'da. <laughs> Ama olsun. Bir turu bitirmek üzereyiz. Şimdi gideceğim, molaya çıkacağım. Bir 20 dakika molam var. Gidip bir kahve alırım. Ondan sonra kahvemi içerim. <clears throat> Bir şöyle göstereyim. Abi görüyor musunuz? Gündüz saat kaç biliyor musunuz? Saat 9'a 8 dakika var. 5 dakikamız kaldı. Aynen böyle. Şeyler bozuk. Trenler bozuk herhalde. Buraya bir tane şey koymuşlar. Yedek hat koymuşlar. Otobüsle gidiyorlar o durakları. Ondan sonra tren çalışmadığı zamanlar normal şeyin bu Deutsche Bahn'ın yani Alman demir yollarının otobüsleri oranlar götürüyorlar. Şey olduğu zaman. Evet arkadaş. İşte böyle epeydir görüşmüyorduk. İnşallah hepiniz iyisinizdir. İşte meslektaşlarım bu arada kolay gelsin diyorum. Bu iş çünkü kolay bir iş değil. <laughs> Allah sabır versin. Bilenize kuvvet versin. İnşallah her şey yolunda gider. Kazasız belasız inşallah. Herkesin işi gücü rast gelsin arkadaşlar. Böyle başlamak istedim. Neyse ben burada kapatayım. Görüşeceğiz arkadaşlar. Daha yeni geldik. Bir de söylemek istediğim bir şey var. Arkadaş ben hayatımda çok otobüs kullandım da bu kadar takoz otobüsü ilk defa kullanıyorum abi ya. Dönmüyor ya. Frenleri böyle şey yapıyor. Normal inmiyor aşağı. Böyle kafa sallıyor yani giderken bir şeylik var. Bir anormallik var. Bir enayilik var frenlerde. Neyse Allah'tan bitti. Şimdi gidince Adana Plas'ta vereceğim. Başka arkadaşa kurtuluyorum bu otobüsten. Bir tur sürdüm Allah'tan. Yoksa sabaha kadar olsa var ya beni bayağı üzerdi bu otobüs. Çok şükür. Bunların bayağı bir zamanı geçti. Gerçi İstanbul'daki şoför <laughs> arkadaşlarım diyor. Ben de 1 milyona dayandı. Bizimkiler de 2 milyon oldu. <laughs> Yani onlar otobüsler nasıldır bilmiyorum ama bunlar abi ya hiç zevk vermiyor sürmesi. Ben hiç sevmiyorum iki kapıları.
Evet arkadaşlar, çıkalım. Aşağısı doluydu. Dedim yukarı çıkayım, o temiz hava. Bol gıda. Fena. Çok sıcak var. Yağmur sıcağı ama bir türlü yağmadı arkadaşlar. Kahvemi de aldım. Gidelim şimdi, 10 dakikam var. Otobüs gelecek. Göstereyim. Her zamanki Adana biraz işte. Abi yazın da havası başka ya. Saate bakın arkadaşlar. Saat 9'u çeyrek geçiyor akşam. Hava kapalı olduğu halde aydınlık. Bakalım gelen otobüs ne olacak? Tek katlı mı, iki katlı mı? Bu da Yunanlıların döneri. Gyros diyorlar. Kaç dakika sonra geliyormuş? M29. Bu değil. Bundan sonraki 9 dakikamız var. Neyse, görüşeceğiz.
Arkadaşlarım saati de bayağı yaptık ha. Vallahi daha hiç çay içmedim ya. Çay aldım yanıma. İçmeye fırsatım olmadı. Otobüsü değiştirdik. İki runde sürdüm. Yani iki tur sürdüm. Hermannplatz'a geldim tekrardan. Üçüncü geliş. Bir daha geldiğim zaman zaten sonra gidince Roseneck'e, oradan da garaja gideceğim. İşte görüyorsunuz 18 dakikam var. Saatte 6 geçiyor. Öyle abi işte. Ama bak fena kalabalıktı yani. Bu Kreuzberg, şimdi ben oradan size bir çekim yapayım. Küçük İstanbul'un oradan. Millet abi pazar yeri gibi ya. Fıkır fıkır. Hava güzel ya. Gerçi şimdi biraz atıştırmaya başladı. Aslında çok da istiyordum. Dedim yağmur yağsın da şunlarla uğraşmayalım. <laughs> Yağmadı. İnşallah sabah yağmaz. Motorla eve gideceğiz. Sırılsıklam olacağız ondan sonra. Neyse bakalım ya, kısmet. Öteki otobüs iyi değil diyordum ya. O frenlerde biraz problem vardı. Vallahi gitti eteri geldi beteri arkadaşlar. Bunu aldım. Yani öteki otobüse haksızlık yapmış gibi oldum. Abi gitmiyor ya. Vitesi atmıyor abi. Bir de çok geç atıyor. Kalkmıyor yani. Bayağı ağır kalıyor. Ondan sonra bir arkadaş şey yazmış. Arıza, biz böyle bir kağıda dolduruyoruz arızalar olduğu zaman. Tamirhaneye bırakırken bunlar da biliyorlar nesi bozuk nesi değil. Adam baksana sanki sevgilisine mektup yazmış ya, dur göstereyim. Abi bak şu altta elle yazmış <laughs> hep arıza. Kaç tane arıza var ya. Vallahi billahi hiç okumadım bile, canım sıkıldı. <laughs> Vallahi vakit de olmadı, okumadım, bayağı yazmış. Zaten otobüs şey gibi, disco gibi. Bir sarı şey geliyor, Meldung geliyor, bir kırmızı, yani ikaz ışığı yanıyor. Yolla giderken. Zaten kırmızı kalsa onu mecbur bildirmemiz lazım. Hemen duruyoruz. Başka otobüs istiyoruz ama geliyor gidiyor. Onun için yapacak bir şey yok. Mecbur kullanacağız. Öyle işte arkadaşlar. İşimizin gücümüzün peşindeyiz. Bir yolcuyla tartıştım. Şimdi bizde daha önce durmadığımız bir durak vardı. Meğersem kaldırmışlar onu, duruyormuşuz ama şeyi kaldırmamışlar. Söylüyor mikrofondan otomatik. Güvenlikten dolayı o şeye girmiyorduk. Haltestelle yani durağa girmiyorduk. Daha onu kaldırmamışlar. Habire söyleyip duruyor onu. Ben de girmedim. Tabii. Şey gelince haberimiz yoktu yani. Epeydir sürmüyordum bunu. Ondan sonra adam dedi gireceğim dedi falan. Ben de burada girmeyeceğim diyor dedim. Nasıl gireyim falan. Meğersem giriliyormuş. Yani bu bizim BVG'nin hatası, onu kaldırmamışlar. Neyse bakalım, şikayet edeceğim dedi. Etsin. Daha böyle.
Kardeşim o zaman bizi ikilemde bırakmasınlar. Neyse onu yapsınlar. Kaldır madem o şeyi. Biz de milletle burada papaz olmayalım. Her şeyi şoföre bırakıyor. Neyse yani böyle işler arkadaşlar. Şimdi sevindirici haberlerden birisi bu gurbette olanlar için. Şimdi bu devlet 300 euro korona yardımı yapıyor. Çalışanlar alacak onu. Çalışmayanlar almıyor. Zaten çalışmayanlara devlet bakıyor zaten kardeşim. Onların da ihtiyacı yok yani. Onun için çalışanlara biraz kıyak yapmışlar. O da ne zaman gelir bilmiyorum ama bütün çalışanlar alacakmış. Yani durumlar bundan ibaret. Yakıt fiyatları ucuzladı. Ondan sonra ne yaptı? Bugün baktım geçerken 1.87 dizel olmuş. Benzin 1.84. Ben de motorla gelip gidiyorum zaten. Hem park problemi olmuyor hem de az yakıyor abi. Bayağı az yakıyor. Yeni motor ya. Herhalde ondan hibrit bir de. Hem elektrikli hem şey. Yani bayağı memnunum yani. Ondan sonra durumlar bundan ibaret arkadaşlar. Fazla kafanızı şişirmek istemiyorum. Ondan sonra bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Hep soruyorsunuz yani ben gelebilir miyim Türkiye'den şoför olarak nereye müracaat etmem lazım? Arkadaşlar ben sizin iyi şoför olduğunuzu biliyorum. Yani ben orada şu trafikte kullanılan otobüslere bakıyorum, adamlar yani cambaz gibi çok zor şartlarda çalışıyorlar. Ama arkadaşlar problem şu ki Türkiye Avrupa Birliği'ne girmediği için, Avrupa Birliği dışında olduğumuz için bu Avrupa Birliği'ndeki şartlar bizi o şey olmuyor. Olmuyor yani. Denklik anlaşması olmuyor arkadaşlar. Yani bunun başka bir yolu yok yani. Şöyle söyleyeyim size. Bunun tek yolu, şimdi yaz da geldi. Artık gideceksiniz sahil kenarlarına. Bakacaksınız böyle sarı marı bir şeyler. Bir şeyler polisler habire gidip geliyor. Bakacaksınız sarışın bakacaksınız abi. Çakma sarışın olmayacak. Yani Helga'yı bulacaksınız. Sonra Leyla çıkmasın boyalı. Helga'yla artık anlaşacaksınız veyahut da ne bileyim sevgili mi olacaksınız? Ne yapacaksınız? Evlenip de buraya anca öyle gelirsiniz yani. Başka çaresi yok arkadaşlar. Benim bildiğim başka şeyi yok. O çeteler var böyle insanlara kaçırıyorlarmış para karşılığı ama onları da pek tavsiye etmiyorum. Sonra gelirsiniz burada kalırsınız yani. Çünkü bazı arkadaşlardan duyum aldım. Öyle konuşuyorlar. Diyorlar yani getiriyorlar, bırakıyorlar seni burada ama çalışma izni falan alamıyorsun. Çalışma izni alabilmek için buradan oturumu olan birisiyle evlilik yapmanız lazım arkadaşlar. Yani bunu daha önce de söyledim. Şimdi gene söylüyorum. Lütfen bunu dinleyenler yani buna kulak assınlar. Bekar olup da Bir burada oturumu olan birisiyle evlenirseniz o zaman burada gelip kalabiliyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra çalışma müsaadesini de alırsanız ondan sonrasına yardımcı olabilirim. Yani sizin burada çalışma müsaadeniz varsa, ehliyetiniz varsa normal B ehliyeti, yani normal araba kullanılacak. Ondan sonra size yardımcı olabilirim. Yani sizi yönlendirebilirim o şekilde. Ama onun dışında Türkiye'den mesela ehliyeti olup da buraya gelmek isteyenlere benim yapabileceğim bir şey yok arkadaşlar. Yani dediğim gibi anca siz kendiniz başaracaksınız onu. Ha değer mi değmez mi onu ben bilmem. Hani siz bilirsiniz. Diyeceklerim bundan ibaret. Hani bir bilgilendirme olsun en azından. Onun dışında vallahi fazla da bir şey sizi kafanıza şişirmek istemiyorum. Sizinle böyle görüşmek istedim. Epeydir görüşmüyorduk. Hasret gidermek istedim. Hepinizi seviyorum. Onu bilin. Sizinle konuştuğum zaman kendimi çok iyi hissediyorum. Yani sanki böyle karşımda arkadaşım varmış. Onunla sohbet ediyormuşuz gibi oluyor. Bana da iyi geliyor arkadaşlar. Zaten ondan yapıyorum ben bu videoları. Herhangi bir başka kaygım yok yani. Arkadaşlarım, neyse ben bir çayımı içeyim. 10 dakikam kaldı. Ondan sonra bakalım neler olacak. Arkadaşlarım şimdi size biraz da küçük İstanbul'u çekeyim geçerken. Kreuzberg, yani bu Berlin'de meşhurdur biliyorsunuz. Küçük İstanbul olarak da geçiyor. Temin geçerken bayağı kalabalıktı. Şimdi bakalım geçerken nasıl olacak. Hem orayı çekmiş olayım size.
Evet, geldik son turumuza. Şimdi buradan Rosenheck'e gideceğiz. Oradan da garaja süreceğiz. Saat de 2.41. 3.51'de işimiz bitiyor bugün. Bugün erkenciyiz ama erken de başladık. Bugün sabrımı test ettiler. Burada tabii ki olan şeyler yani. Burada abi, burada <clears throat> normal öyle şeyler. Şöyle çevireyim. Nerede cinsler var hepsi buraya geliyor. Bir de şimdi bu saatten sonra <clears throat> şişe toplamaya çıkanlar var. Ondan sonra bu evsizler. Amber kokulular. Vallahi demin bir tanesi vardı, kokusunu unutmuş gitmiş gene burada. Şişe topluyorlar işte. Onlar da bira parası çıkarsın diye. <clears throat> Yani hayat herkesin başka devam ediyor. Hani durumlarına üzülüyoruz mu? Üzülmüyorum abi. Çünkü çalışmak istemeyenler var. Yani burada insan istedikten sonra iş çok burada. Gidersin temizlik yaparsın. Bilmem ne. Gencecik çocuklar. Yazık yani. Vallahi insan tamam üzülüyor bakıma ama adamların kendi tercihi abi. Yapacak bir şey yok. Neyse şimdi <clears throat> dediğim gibi fazla bir zamanımız kalmadı. Şimdi burada kapatayım videoyu. En son garaja girerken bir çekerim. Nasıl giriyoruz, nasıl ediyoruz onu da bir görmüş olursunuz. Ondan sonra da motorumuzu atlar gideriz. Motorun üstünde çekim yapamıyorum. Ona bir şey aparat bulmam gerekiyor. Yoksa motorla giderken de <clears throat> aslında çekmek istiyorum yolları. Neyse bakalım arkadaş, bu yazında bunlar soyunuyorlar ya. Şunlara bak, tövbe estağfurullah. Neyse siz görmeyin arkadaşlar. Sonra günaha sokmayayım sizi. Görüşeceğiz.
Evet, sonuna geldik motorumuzun yanına. Şöyle koydum içine şeyi, çantamı. Bayağı bir derin bir gözü var. Aynen, şunu kapatalım. Kapanmadı. Bir dakika. Şuradan bir dakika. Şöyle. Heh, şimdi oturdu. Motorumuzu da çalıştıralım. Evet abi, çalıştırdık. Burası bizim motor yeri. Evet arkadaşlar, sizinle burada vedalaşayım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.